Merhaba, hoş geldiniz. Oyuna yeni bir mod geldi. Çılgınlık modu. Biz de müdürle beraber girdik.
What I need to care is what I need to do.
Kilot da var burada herhalde. Nerede? Heh. Hangisi lan? Lan kilot almadık mı? Lan eşleşiyordu bizle beraber, odadaydı. Eşleşmemiş valla.
The equilibrium has to be maintained.
Eşleşmemiş, üzgünüm kilot, video izliyorsan. Ben sen odadasın sanıyorum ya. Vallahi odadasın sanıyorum. Şimdi buradaki özellikler şu şekilde. Hemen okuyun arkadaşlar. Durdurup okuyabilirsiniz bilmiyorsanız. Fen'i yakalayamıyorum. Fen'i yakalasam parça pinçik edeceğim bu modu da. Fen'i yakalayamıyorum bir türlü.
I am their natural enemy.
Sınırsız ip atıyorsunuz.
That is inevitable.
Sınırsız. Hiç bitmiyor yani. Öyle kaos modu gibi falan da değil yani. Bildiğiniz sınırsız. Müdür. Müdür. Bensiz niye aldın onu müdürüm? Burada niye kimse yok arkadaşlar? Geliyoruz. Geliyoruz. Bu eleman da burada. Hop. Hop. Güzel de. Bize kill kalmıyor burada. Hayırdır? Hop. Şşş. Şşş kardeş. Yalnız bu tehlikeli çara. Bunda şaka olmaz, bizim müdür basmış gaza geliyor.
I do not seek truth.
Keseceğiz mi onu? Yakalayamıyoruz.
I am the truth.
AFK mı var bunlarda ya? Nasıl maç oğlum? Niye kimse yok burada? Oyun bitti. Alo. Hemen mid'e gitmem lazım. Hop. Hop. Güzel.
Enemy.
<laughs> Çalmanın da bir adabı vardır da. <laughs> Benim gibi karaktersizlik de yapmazsın be. Obo. Hoca o ölmez ha. Ah be. Kesmemiz lazımdı onu gençler. Müdürüm dikkat et. Hop. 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 Güzel. Hop. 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 <laughs> Aa penta. Penta. Lan pentamı verin.
All I want to do is hunt them down.
Aa penta. Aa! Ya. Ya şerefsiz Osman. Ulan bir şey diyeyim mi? Bak ben bu sonu hak ettim. <laughs> Yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum ben bu sonu hak ettim. Asla sinirlenmem böyle bir şeye. Yani ben bunu hak ettim abi. Bütün killleri çaldım. Pentamı da gelip çaldılar. Hiçbir şey demem. Helal olsun.
There are countless
Helal hoş olsun kardeşim. Tebrik etmek lazım. Gel buraya. Müdür geldi arkamdan. Hop. Evet bir kere çalmaya başladılar. Daha gün yüzü görmeyiz biz. Şşş, akıllı ol. Akıllı ol. Adamın asabını bozma.
Great power comes with great responsibility.
Turşu. Yalnız bu burada bayağı iyiymiş ha. Videoya beğeni at.
No escape! Double kill!
<laughs> Dur dur biraz bunları kudurtmam lazım. Aha. Penta'ya geldin yine. Aha penta. Penta. Penta lan. Lan penta mı geliyor? Allah.
Civilizations rise and fall.
Hadi attın mı? Vallahi attım. Bir penta daha. Tamam abi yeter daha. Ne yapsın bu paranoid ya? Bu paranoid ne yapsın abicim ya? Sıkıldım. Ya da dur. Kolay maç yazayım dur. Çıldırsınlar biraz ya. Sıkıcı.
The creators will die.
<laughs> Dur şunu hemen akıllı asa çıkayım.
Creation.
Paranoid oruç demiş. Orijinal tabii kardeşim, ne sandın? Ne sandın? Çok şımardım ya. Çok şımardım. Bunlar bir yerden çıkar. Bunlar kesin bir yerden çıkar. Çok şımardım. Bunlar kesin bir yerden çıkar. Hoca. Kardeşim siz yeteneksiz misiniz? Niye hiç yetenek tutturamıyorsunuz acaba? <laughs> Çok küçümsedim. Çok laf attım. Allah'ım bunun sonu nereye gidiyor acaba? Bunun sonu nereye gidiyor acaba? Ya Rabbi. Akıllı asa da bitti. Hop hop. Hoba hoba. Baba Lancelot Show. Hop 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 hop. Güzel. Hop. <laughs> Müdüre bak. Bir şey diyeyim mi? Franco, Estes, Matilda bunları harbiden çok iyi oynuyor ha. Gerçekten çok iyi oynuyor. Maşallahı var. Az rank giriyoruz beraber. Sıralı giriyoruz bazen. Ya Matilda <laughs> aldırıyorum ya Estes aldırıyorum. Hiçbiri kalmazsa Franco alıyor. Aha. Hop güm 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 güm. Hop güm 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 güm. Abi neler yapıyorum? Bu çar bu arada burada manyakmış ya. Bir şey diyeyim mi? Benim pentam vardı, yine çaldılar. Harbiden yine çaldılar. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Ses fazla açık değil değil mi? Aman diyeyim bak, böyle bir videoyu harcamayalım.
What I need to care.
Hop güm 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 güm. Hop güm güm güm. Abi Yiv burada manyakmış. Gerçekten manyakmış bu arada. Atla atla. Gel hele oğul. Gel oğul gel gel gel. Gel canın yiyem oğul gel. Allah'tan ki hemen bitmesin dedim. Kanka bitsin ya. Niye bitmesin? Bir el daha oynarız.
Kes bunu da bir turda. Hop hop hop. Güzel. İlk izlediğiniz maçı bu videodan 2 gün önce oynadım. Galerimde duruyordu. Silmeye kıyamadım. Çok güzeldi. Bunu da videosunu atarım diye düşünüyordum. Şimdi de beni uyku tutmadı. Saat şu an gece. Bakayım kaçtan. <sighs> Şuradan bakalım, gözükmüyor. O da karanlık. 4:17. Sabahı bekliyorum. 6:30 gibi falan yatarım herhalde. 6-6:30 gibi. Uykum var aslında da uyuyamadım. Bu saatten sonra da uyuyamam. Uyumamam lazım. Ve Khufra'yı yakalamışken video alayım dedim. Çünkü çok oynanışlı olacağını düşünüyorum burada. Yani sürekli yetenek gelecek abi. Sürekli. Büyük ihtimalle W sürekli dönüyordur. İlk yeteneğim falan, ultim manyak gibi döner ve manyak gibi tilt ederim ben bunları. O yüzden böyle bir anı kaçıramazdım. Şöyle sesi iki tık açalım. Onu da unutmadan. Yani gece olmasını belirtmemdeki sebep ilk maçtaki enerjik ve bağırışlık tarzda bir video olmayabilir. Çünkü herkes yatıyor. Ve uykuda bana yapılmasını istemediğim hiçbir şeyi bir başkasına yapmam. Öyle. Şimdi ayakkabı büyü direnci yapalım abi. Gel kardeşim. Umarım aşkım dediği bana demiyordur. Gel kardeşim fotoğraf. Lan oğlum gelsene. 5 dolar. <laughs> Oh 5-10 dolar tertemiz, severiz iki tane. İki foto. Saldırıyoruz kardeşlerim. Saldıramadık kardeşlerim. Bizi tuttular. Hop. Güm. Enayiye bak. <laughs> Yukarıya gideceğiz gel. Kesemezsin o minyonu kardeşim benim. İzin yok. Hop. Güm. Geliyor geliyor geliyor. Benim eleman geliyor. Benim eleman geliyor. Geldi geldi geldi. Hop. Güm hop. Güm. Ne oldu kardeşim, çıkamıyorsun ya. Al, valla vur vur. Oğlum ölüyordum az daha manyak. Yapma böyle şeyler. Dur buradan XP alalım ya. Gitmeyelim. Gitmeyelim, 4 de olmamız lazım. <gasps> Kaçın. Kaçın. <laughs> Ula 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 ula. Kanka kurtaracaktım seni bak. Bak senin için kendimi ölüme attım, gördün mü? Bait keseceğiz mi onu? Kanka kesemeyiz ki onu ya. 4 olsak keser miyiz? Hadi. <laughs> Hadi. Oy! Çok güzel. Turşu. Turşu beyti.
Küfür etme. Küfür etme canım. Gül geç. Gül geç abi. Gül geç hadi aslanım benim. Gel at bota gel, bota gel. Koş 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 koş. Hop. Yok mu buraya saldırmamız? Allah. Oğlum öldük lan. Abi bunların ne hasarı varmış. Çerez yaptılar. <laughs> Çerez yaptılar. Harbiden çerez yaptılar. Lanetli miğfer yapmamız lazım. Önce hamleyi biz fotoğraf... Kardeşim alabilirsiniz tabii. Zaten geldim ya yanına. Canım benim. Hadi oğlum neyden çekiyorsun? <laughs> Profesyonel kameradan mı çekiyorsun? La base attım bak senin yüzünden. Ha, oldu galiba, güzel. Yukarıya hemen yetişelim. Gel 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 gel. Allah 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 Allah. Vay karaktersiz. Gitmiş. Thank you. Şuraya gelen enayi kim? Gel buraya. Hop. Güzel. Gelme. Gelme şeytan. Osman abi. La abicim ne foto. Allah. Allah. Tamam ölmedim, güzel. Güzel. Güzel, bekle. Şimdi geliyorum tekrardan oraya. Aha yedim seni. Hadi. La bende kalaydı bari ya. Püh. O kadar. O kadar ışınlanma attım abi. Işınlanma kaç yakıyor, sizin haberiniz var mı? Turşu öldün. Ölmedin çünkü yeteneklerin canavar gibi dönüyor turşu, değil mi? Manyak gibi kaçarsın sen turşu. Osman abi destek gel. <laughs> Ulan veletler, sizin bu saatte ne işiniz var ayakta? Gidin yatsanıza. Saldır ula. Benden o kadar. Fazlası gelmez. Şu an. Ama şöyle şurada sizi satarım. Hiç acımam. Toparlan. Bırakma kendini. Ben de öleceğim ya. Dur. E de ben buna burada karşılık veremem ki bu halimle. Verir miyim? Veremem. Neyi veriyorum? Osman abi destek gel. Osman abi. Osman abi. Evet evet. Kus az önce geldi de. Bak, dedim ki zaten bir el oynarım dedim. Sonra baktım ki abi sarıyor. Hemen bir el daha girdim.
Vallahi ben orada duramam hocam ya. Ay vay karaktersiz. Nötr imam mı? <laughs> Nasıl oluyor lan? <laughs> Nötr imam nedir oğlum?
Has slain the turtle.
He? Güzel nickmiş. Nötr imamı.
Down.
Ah be Can.
An ally has been slain.
Can. Foto gel.
Double kill.
Gel Can. Gel canım.
Down.
5 dolar, 5, 10, 15 mi etti? Temiz para ha. Temiz para. <laughs> Yazı yazıyor şu anda. Tamamdır abi. <laughs> Tamamdır abi. Havada mis gibi 13 yaş velet kokuyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi benim bu velet dememe böyle kötü olarak bilenler de var da böyle şakalaştığımı anlayıp böyle mesela bazen kaç yaşındasın diyorum. Abi ben daha veledim falan diyorlar. <laughs> O kadar hoşuma gidiyor ki. Aşırı keyif alıyorum böyle şeylerden ya. Lan karaktersiz buraya gel.
Our turret has been destroyed.
Ey! Başka?
Slain. An enemy has been slain.
Yakışmadı. Tek yedik abi.
Your team destroyed a turret.
Benim buraya acilen parlak zırh lazım. Harley manyak vuruyor.
Our turret is under attack.
Ondan sonra antik zırh lazım. Gerçi burada istediğin kadar tank itemi çıktı. Biz bu çocuğun yanına gidemedik ya. Bunu oynamamız lazım. Yetiştim kardeşim.
Enemy.
Geldim işte dostum. Yüzün gülsün be. Bunlar gider lazımdır abi. Yok lan velet değilmiş bu. En azından 13 yaşında değilmiş. Yani 13 yaşında da velet olunabilir. 16 yaşında da 17 yaşında da. Üzgünüm. Hele 23 yaşındaysanız 18 yaşında velet diyebilirsiniz mesela. 18'ler, gerçi 18 yaşında olup da benden büyük gösteren tipler de vardır herhalde. Gel lan buraya. Ya kardeş sana ele kılım, ele kılım, ele kılım ki yani. Seni kıtlayasım var ya. Gelme Dairot. Pışt, pışt. Aferin Dairot. Odette'i bekleyeceğim ama bottaki farmı görünce dayanamıyorum işte farma ya. Allah. Şunun güzelliğine bak. Kim geliyor buraya? Ninja. <laughs> Nick'in küçüklüğüne bak.
An ally has been slain.
Gel lan buraya. Sen kimin adamını kesiyorsun lan?
Öldüm mü?
You have been slain.
Fiske attım. Niye içimden çıkmadı Hayabusa?
Kill.
Çıkması lazımdı. Abi yakışmıyor bak ya. Meyle yani.
Turret has been destroyed.
Harbi gece gece beni üzüyorsun biraderim.
Our turret is under attack.
Yakışmıyor. Bekle zora geliyorum. Aurora'dan
Our turret is under attack.
negatif ulti geldi. Bekle.
Wait a second.
Biraz bekle geliyorum da. Manyak vuruyorlar ya.
Missing.
Var mı kimse? O E E E E E.
Spree.
Ya Allah Allah. Kankam öldün öldün, dikkat et, ne yapıyorsun? Dur senin önünde durayım bari. Öleceksin bak. Dedim ya. Çok belliydi geleceği onun. Ulan fiske atayım mı atmayayım mı diye düşündüm. Atsaydım kahraman oluyormuşum ya. Gel la buraya. Aha. La burada ekmek var. Ekmek var burada. Abo, bu da var ya. Tanklaşmış ha. Hasar yemiyor. Turşuya bak.
Killing spree.
Hop. Güm. Abi her şeyle şaka olur. Kuleyle olmaz. Şimdi şuradan bir Hayabusa gelir mi acaba?
Ally has been slain. Enemy double kill.
Hayabusa geldi de. Dur bende kaldı. Tamam uzaklaş. Vur bunu duvara. Şerefsiz. Bunu kesmemiz lazım ya. Buraya gelir mi acaba tekrardan? Ya bunu kesmem lazım. Aa! Bunu kesmem lazım. Bu bana oyun yapıyor şu anda. Bunu kesmem lazım. Bunu kesmem lazım. Tamam güzel. Böyle olmaz Hayabusa. Ne yapıyorsun oğlum? Videomda beni rezil mi edeceksin? Hı? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Turşu. Şimdi biz son temine çıkalım arkadaşlar ya. Oo bizim Odette de düştü ha. Gidip şunu keseyim mi? Haha. Ne oldu, benim minyonu kesiyordun sen? Yeniden doğma değil de kanat yapacağım ben.
Ally has been slain.
Ama bekleme süresi çok fazla. 60 saniye ne olur. Neyse bir kere kullanak sonra satarız.
Destroyed a turret.
Abi bir hasar vuracak bir item yok. Geldi yine suratsız ya. La oğlum git git. Benimle uğraşma.
Killing spree.
Kesecekler beni bak.
Ya. Oğlum teşekkür edin lan hayatınızı kurtardığım için. Biat edin lan bana. O gelir şimdi buraya tekrardan. Gel abi foto. Oğlum verdik ya sana fotoğraf. Kaç tane daha fotoğraf istiyorsun? Fotoğrafın da bir sınırı vardır. Gençler burada Fanny yakalamaya çalışacağım. Mod ne zaman bitiyor bilmiyorum. Bitene kadar her gün böyle bir iki el deneyeceğim. Elmas falan da basacağım. Yakalarsam atacağım.
Slain.
Geliyorum.
Attack!
İyi de hasar çıkartıyorum ha. Zaten Khufra'nın en büyük artısı bu ya. Göz göre göre base atıyor önümüzde. Turşuya bak.
Your team destroyed a turret.
Güzel.
Spree. Double kill.
Yapma da uf. Çok iyi oynadın. Çok iyi oynadın. Bak kardeşim. MLBB konusunda <laughs> asla yalan söylemem, tamam mı? <laughs> Acayip vurdun yani. Bir ulti at bakayım. <laughs> Bir ulti at bakayım kardeşim.
Ally has been slain.
Şimdi Harley nasıl hızlanır size onu göstereceğim.
Turret.
Gel. Çık abi. Can dolduralım şuralardan.
Killing spree.
Hop. Güm kaç. Parlayan hasar mı yapmış bu turşuya? Oha lan. Hayabusa daha doğmamış bile. Bir şey diyeyim mi? Asla ölmemem lazım. Asla. Şunu saat yeniden doğma ver.
Destroyed a turret.
Osman abi base gel. 30 saniyesini mi bekleyeceğim lan burada? <laughs> Yüzsüz turşu. 30 saniye beklenir misin sen orada? Hı? Çık. Hop. Allah. Bir şey diyeyim mi? Yani tekrarlar bunlar ya. Aa. Yetenek şu odaklanma süreleri çok fazla ya. O yüzden dodge'lanabiliyor yani. La havle ve la kuvvete illa billah. Çekilmiyorsunuz beyler. Arkadaşlar Dyrroth oyun bitiriyor ama bu ne ya, böyle sıralı maç gibi 13-14 dakika video mu olur? Şey mi olur? Maç mı olur çılgınlık modunda? Ama keyifli olduğu için kapatamıyorum şu an. La bak hala devam ediyor ya. La oğlum. Hayırdır lan? Yardım lazım. Nasıl o kill atamam ya. Atar mıyım lan? <laughs> Şşş. Hayırdır? Ne oldu? 1 vs 1 yemedi mi? <laughs> Öyle yazıyorlar ya şimdi. Adamın koridorunu 2-3 defa gank atıyorum yazıyor alttan. Ne oldu lan? 1 vs 1 yemedi mi? Ha? Niye abini çağırdın? Ne oldu lan ormancı?
Ally has been slain.
Counter 1-5 oynuyoruz sanki. Köprü gel diyor turşu. Dikkat et. Dikkat edelim turşulara arkadaşlar. Hop. Güm. Hop. Ben öldüm mü? Ölmeyeyim dur. Hop. Yalnız abi 70 saniye bekleme süresi. Abo. Abo. Kız ana. Kız bu ne böyle ya? Nenem olsa böyle derdi. Bu ses benden nasıl çıkıyor ya? Oyunu bitirin yarın geliriz biz, doğru. Lord mod almıyorlar değil mi? Hop. Yetmedi ama. Oha lan, ultisini aldım çocuğun yanlışlıkla. Hoca kanka Lord'a girsene ya. Kurban olayım gel. Valla bitmez bu oyun. 20 dakikada yani video olmasın bir zahmet ya. Gel. Canına bak 86.000. Bunu bir de çaldırırsak oyunu kaybederiz bu arada.
Ally has been slain.
Allah Allah. Allah Allah.
An enemy has been slain.
Çok iyi. <gasps> Bozuldu be oğlum. Şu Dyrroth'u kesek ya.
Is the start of my role.
Gitmeyecektim oraya. Gel. Niye gelmedin?
Shut down.
Yapma. Yetişir mi yetişmez. Yapma oğlum ya. Gerçi sen saniyede 500 defa yetenek atıyorsan onlar da atsın bir zahmet Osi. Bitmiyor video.
By accident?
Bitmiyor abi. Oyun bitmiyor ya. Nasıl kazanacağız biz bu maçı? Lan turşular oynayın şu oyunu. Düzgün oynayın. Dur şu koridoru. Aslında buraya itmeyip yukarı gitseydim. Gerçi Lord'u kesemezler. Bunlar da kesemezler.
Had some fun.
Temel saldırı var mı? Yok.
Boring world.
Mümkün değil kesmeleri bunların da. Biz 5 kişi girsek Lord... Change var gerçi ama. Canı çok Lord'un.
Artist artist gitmeyin. Geliyorlardır onlar şimdi buraya.
Immortal! No one can stop me.
Öldün değil mi Tur?
Accept your demise!
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Immortal!
Çıkmamız lazım buradan.
Let's see what's beneath this illusion.
Dairot taptan gidiyor. Geri çekil. Geri çekil, o manyak tapı da o kuleye direkt oyun bitirecek. Onu kafaya koydu onu. Abi dünyanın en uzun çılgınlık moduna mı gidiyoruz acaba?
By accident or by design, there is no difference.
Erken açmış olabilirim.
No one can stop me.
Gelmemiş ya.
Turret has been destroyed.
Immortal! I am an immortal.
Yine gelmemiş. Abi kim uzatıyor? Kim uzatıyor oğlum, manyak mısın? Bilerek uzatılır mı oyun burada? Ne lüzum var? Hali? Lord bir de evrimleşti. Daha mı güçlendi?
Shall be the end of you.
Ölmez ki Lord. <laughs> Kesemeyiz ki Lord'u. Neyle keseceğiz? Gel. Bu çok tanktı herhalde ya.
May my accept your demise!
Slain. Our inhibitor turret is under
La oyun bitir la. Olo.
Our inhibitor turret is under attack.
Accept your demise!
Kanka. Üzgünüm.
Our inhibitor
Kanka bunun bedelini ödeyeceksin. Çıkamıyorum.
have been slain.
80 saniye. Vay be, kaybettik.
Over.
Biter ya. Bunlar ne yapıyorsun lan? Baksana adam turşu gibi ulti atıyor bizimki. 1-7-6 oynuyor. <laughs> Sade siz mi item biliyorsunuz demiş. Böyle bir iddiada bulunmadık aslan parçası, sakin ol.
Killing spree.
Evet. Kapatalım. Daha fazla beklemeye lüzum yok. Oyun bitti zaten. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Feni yakalarsam Feni videosu atmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun.